Saat yönünde 90 derece döndürmede x, y noktası için y'ye eksi x bulunur. O zaman eksi 2'ye 5 noktası için 5'e eksi eksi 2 bulunacak. Bu da 5'e 2 yapar. A şıkkı doğrudur. 180 derece döndürmede noktanın işaretleri değişir. 6'ya eksi 1 noktasının işaretleri değişmiş R noktasında. Bu da doğrudur. X, Y noktasının 270 derece dönmesinde eksi y'ye x bulunur. Eksi 3 2 noktası için de eksi 2 eksi 3 bulunur. C şıkkı da doğrudur. 360 derece döndürmede noktanın kendisi bulunur. Fakat D şıkkında noktanın kendisi olmamış. Bu yanlıştır. Cevap bu. 450 derece döndürmede 360'ı çıkartacak olursak 90 derece döndürme ile aynıdır. 90 derece döndürmede y'ye eksi x oluyordu noktamız. O zaman eksi 9'a eksi 4 noktası da eksi 4'e 9 bulunur. Bu da doğrudur. Cevap D. İkinci soruda x eksenine göre 2 birim sola ötelemede x'ten eksi 2 çıkartıyoruz. 1 eksi 2'den burası eksi 1 bulunur. Y de 3'tür. 180 derece dönmede noktanın işaretleri değişir. Eksi 1 1 olacak. 3 de eksi 3 olacak. Cevap A şıkkı. Orijine göre 270 derece dönmede x, y noktası eksi y'ye x bulunur. Buna göre eksi 6 eksi eksi 6'dan x de eksi 1 noktamız 6'ya eksi 1 bulunur. E şıkkı. Dördüncü soruda y eksenine göre 5 birim aşağı ötelemede y'den 5 çıkartılır. O zaman noktamız eksi 1'e eksi 1 bulunur. Bu noktanın 90 derece döndürmesinde y'ye eksi x bulunur. Y'miz eksi 1. X'imizi de eksiyle çarpacak olursak eksi 1'e 1 bulunur. D şıkkı. Beşinci soruda saatin tersi yönünde 90 derece demek, saat yönünde 270 derece demektir. 270 derece döndürmede de noktamız eksi y'ye x bulunur. Buna göre eksi y'miz eksi 6 idi. X'imiz de 5. Noktamız 6'ya 5 bulunur. Bu noktanın koordinatları toplamı da 11 bulunur Bursa.